La havle ve la kuvvete illa billah. Onun için yani Efendi Hazretlerimizin nurundan bahsediyoruz. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nuru nasıldı? Ama şimdi bakıyorsun Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın bakışına bakıyorsun, Ebu Cehil'in bakışına. Bakıyorsun Ebu Leheb'in bakışına. Şimdi sahabe-i kiram anlatamıyorlar nurdan. E bu Ebu Cehil de aynı Resulullah'ı gördü sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için Ebu Yezid el-Bistami hakkında herhalde Mahmud Gaznevi Hazretleri olacak diye hatırlıyorum. Ebu'l Hasan Harkani'nin tekkesine gitti. Herhalde o dönemde onlar. Ruhul Beyan'da da gördüm diye hatırlıyorum. Dedi ki Ebu'l Hasan Harkani de Beyazıt Bestami'yi görmemişti esasen. Ruhaniyetten almıştı. yüz yüz elli sene aralarında var ama Beyazıt Bestami onun doğacağını, edeceğini, bütün kasaba her şeyi haber vermişti zaten. Bekleniyor. Dedi be Ebu Yezid el-Bistami'yi göreni, gör, Ebu Yezid el-Bistami'nin fazileti hakkında ne dersin? Ebu'l Hasan Harkani Hazretlerine dedi. Kral, o zamanın büyük hükümdar Mahmud Gaznevi. Gazneliler devleti var ya, Gazneli Mahmud. Dedi ki Ebu Yezid el-Bistami Kaddesallahu aleyhi ve sellem Sultanül Arifin, Arifler Sultanı, onu gören cehenneme girmez dedi. Deyince tabii Mahmud Gaznevi de öyle bizim şimdiki bürokratlar gibi ha hi yapacak hali yok. Alim adam ya, seviye yüksek. Nasıl dedi oluyor dedi, Efendi Hazretleri dedi. Ebu Cehil Resulullah'ı gördü de dedi sallallahu aleyhi ve sellem, cehenneme girecek dedi. Beyazıt Bestami'yi kayıtsız şartsız bir şey de söylemedin. Mümin kaydı koymadın, salih amel kaydı koymadın. E, Beyazıt Bestami'yi göreni cehennem yakmaz dedin dedi. Yani şeriatın zahirine dedi, uyduramadım demeye getirdi. Ebu'l Hasan Karkani Hazretleri dedi ki, Ebu Cehil dedi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i görmedi, Resulullah'ı görmedi sallallahu aleyhi ve sellem. Kimi gördü? Ebu Talib'in yetimi gözüyle baktı dedi. Ebu Talib'in yetimi gözüyle baktığı için Resulullah olan Muhammed'i görmedi ki dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer Resulullah'ı görseydi, o da cehenneme girmezdi dedi. Çünkü sahabe olurdu. Resulullah olarak görseydi. Dolayısıyla da bu bakış açısının önemi var. Ne diyorlar şimdi? Ön yargılı olmanın çok önemi var. Yani ben bunu kara göreceğim deyince aka kara diyor ya. O kafayla geliyor, o zihniyetle yetiştirilmiş, o beyinle doldurulmuş. Ya bir dinle ya. Ya bir bak bakalım ne anlatıyor ya? Ne anlatıyor ya? Yok ben... Fakat çokları öyle inatçı olanlar, çoklarından da dönen oldu.
Onun için biz kimseden ümidi kesmeyelim. Hidayetleri için dua edelim. Allah Teala Habibinin nurunu da sallallahu aleyhi ve sellem, Evliyaullah'ın nurunu da, ulemanın nurunu da, Kur'an nurunu da bizlere hakkıyla görebilmeyi, idrak edebilmeyi müyesser eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ve sellem.